Çek bakalım hocam, çek.
Allah çektirmesin. Nasıl pazar, güzel mi?
Çok güzel pazar.
Hava da güzel.
Hava da güzel.
Pazarımız gün geçtikçe gelişiyor.
Çok güzel. Çok güzel pazarımız.
Bak ne güzel, panayır gibi değil mi abla?
Tabii çok güzel.
Her şey var, ne ararsan var.
Çok güzel. İyi. İyi mi? Çoktan beri görüşmüyoruz zaten.
Ay sorma ya.
Eh.
Ben seni hanımını görünce şikayet edeceğim. Bakıyorum ben de bir tane.
O da güzel. O da güzel abi.
Evet, Akbulut ailesi.
Hocam nasılsın?
Bu aldıklarınız az size göre ya. Misafir gelmiyor mu sizin eve?
Köyünde burada aldık.
He. Yarın bir daha alışveriş.
Yarın bir daha alış yaparız.
Tamam.
Taze taze yeriz.
Tamam.
Hadi iyi günler.
Hocam merhaba.
Toruna yardım ediyor. Tamam, ne güzel.
İyi değil mi? Güzel değil mi?
Çok güzel, çok. Köyde oturmaktansa.
Ha, burada yardım etmek.
Evet tabii.
E, duruyor mu? Duruyor mu diyor.
Evet Ahmet abi.
Evet Sadık abi.
Nasıl satış yapabildin mi?
Satış yaparız. O yeni getirdim malı hep gitti.
Canlı yayında gören geldi mi yoksa?
Evet. Çok haftaya sipariş veren çok abi.
Hadi ya.
Aynen. Allah razı olsun. Abla buyur. Bu kutu yüz lira.
<laughs>
Altı evet. Şöyle de var bak. Değişik değişik bak. Altı iki yüz abla. Porselenle alt makine hiç sıkıntı, hepsinde sıkıntı yok abla. Vereyim mi alttan abla? Tamam, tamam sen bilirsin. Üçer tane değil mi? Abla şöyle üç.
Sadık abi uğurlusun maşallah.
Vallahi. Ahmet abi.
Abla oldu mu gereket?
Bak şu arkadaşa alırsa indirim yap.
Tamam yaparım.
Yüzde yirmi. Bu düğün yapacak, bunun masrafı çok. Harcaması çok bunun.
Ha.
Buyur abla. Allah bereket versin. Sağ ol.
Ethem sen kimle konuşuyorsun?
Oğlum ben şimdi bakalım bir yarın işte İsmail abin yok da.
Muhammed hocam. Burası senin evin miydi?
Açık geç gidebilirim.
Ne güzel vallahi. Çatı katı kimin?
Valla dokuzdan açar gitmeyi zaten oğlum zaten gel dokuzdan açar alışma.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Hadi Ethem gari.
İyi bakalım.
Bak sana Ahmet abi indirim yapacak. Ne alacaksın?
Tamam.
Yüzde yirmi bir indirim. Kaç?
Beğensin ne beğense ben ayarlayacağım onu.
Bak ayarlayacağım ne verirsen.
Sağ ol. Sağ ol.
Sen de sağ ol abi.
Bak benim selamımı söyleyeceğim.
Hocam
Evet.
Bu adam düğün yapacak.
çek hanımla bana.
Ben, ben video çekiyorum. Sen bir dü- düğüne hazırlık yaptın mı?
Çek ya. Yaptım hocam, davetlisin biliyorsun değil mi?
Düğüne bir iki yüz lira takarım oğlana. Başka yok.
Ya yüz hiç para da sen geldin yeter
Hayır o elli abla.
Olsun iki yüz takam yine canım.
bana. Tamam mı?
<laughs> Belki daha fazlasını takarız. Belli olmaz.
Tamam tamam hocam, teşekkür ederim.
Sürpriz yaparız.
Hiç gelmesen de olur.
<laughs> Geliriz ya, gelmez miyiz?
Buyur abla.
Fotoğrafı çektin yeter bana.
Sağ ol.
Tamam, video çekeceğiz. Video video. Bol bol. Pazar iyi deme artık artık abi.
Abi pazar iyi, Allah bereket versin abi.
Senin yerin de iyi, insanlar ez, ezberlediler gari.
Yerim diye Allah şükür abi. Aynen. Arayan burada buluyor bizi Sadık abi.
Aynen. Bayağı satmışım bak.
Sattık sattık maşallah. Takım sattık abi. Yemek takımlarına yirmi dört parça, bunlardan iki takım.
Vallahi Allah herkesin nasibini versin Ahmet abi.
Aynen ver Allah amin abi.
Yani ne yapalım şimdi? Benden tanıtması, gerisi müşterilere kalmış bir şey.
Aynen Sadık abi. Allah razı olsun senden. Allah ne muradın varsa versin Sadık abi.
Amin amin.
Buyurun.
Nasıl satış oluyor mu?
İyi elhamdülillah güzel. Bu hafta farklı.
Çeşit bol ama. Nasıl?
Bu hafta hareket var.
Çeşidiniz bol. Ne kadar çok esnaf gelirse insanlar o kadar hareket yapıyor. Geliyor yani.
Ya gelen olmayınca çeşit olsa ne olacak?
Aynen.
Gelen havalar soğuk ya, anca anca insanlar geliyor.
Aynen aynen. Aynen.
Ablacım buyurun. A kalite mallar. Masa örtüsü, koltuk örtüsü, pamuklu nevresim.
Nasıl Nurullah, satış yapabildin mi?
Allah razı olsun abi.
İyi.
Demircili halkımıza çok teşekkür ederiz. Tepkileri güzel.
Tercihlerinden dolayı.
Abi peluş battaniyemiz kalmadı.
Devam yani. Satışlarımız güzel efendim.
Ee, yorganlarımızda da e, yani tercihler biraz azaldı. Haftaya on on beş tane sipariş aldık abi.
Tamam hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Merhaba hocam.
Abi yiyeceği işi azalmışsın ya.
Yeter hocam ya bir şey cumartesi gidiyoruz hocam.
Mis ha öyle mi? Tamam.
Ha.
Tamam hadi bakalım.
Hocam iyisin değil mi?
İyi iyi sağ ol.
Numara var mı amca?
Evet yüz lira dedik. Evet yüz lira. Kapşonlular iki yüz elli lira.
Hayırlı işler abi.
Hoş bulduk. Şöyle dolaşıyorum bir. Abdullah giyim. Maşallah yok yok ya, her şey var.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
yedi kilo yüz yaptık Sadık Hocam.
Vallahi. Tamam.
yedi kilo yüz.
Merhaba Mustafa abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Allah'ın hayırlı vatandaş için diye yedi kilo yüz.
Buyur Sadık Hocam. Ablam götüreyim mi? Bak.
Tamam. yedi kilo yüz yaptık. Görüyor musun?
Abi iki yüz elli lira bak.
Salam yedi kilo yüz yaptık.
Azmi Bey, manavdan başladın.
Şu anda şu an itibariyle.
Manav mıyız? <laughs> Sağ ol. Sen şeye gitmiyor musun? İstanbul'a. Tamam. Ne zaman gidecek? Ya o